Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim kardeşlerim. Bugün Levent Çarşı'dayız arkadaşlar. Bugün Levent Çarşı'nın efsanevi sokak lezzetlerini göstereceğim size. Burası bir tık tuzlu ve hafif böyle tabiri caizse sosyetik yerlerden birisi arkadaşlar. Ama çok güzel lezzetleri olduğunu duydum. Hatta bir iki mekanda biliyorum. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi güzel bir et dönerle başlangıç yapacağız arkadaşlar. Burası Onur Büfe. Daha önceden benim geldiğim bir yer. Hatta belki bir videodan bir videomda da olabilir, böyle bir dört beş yıl önce çektim diye hatırlıyorum. Ama o günden bugüne bir daha hiç yemedim. Lezzeti gerçekten çok iyiydi. Umarım hala değişmemiştir. Bir tane dürüm et döner söyledim. O gelince ben de buradayım kardeşlerim. Evet, dönerimiz geldi kardeşlerim. yetmiş gram. Şöyle şöyle göstereyim. Şu şekil yetmiş gram klasik. İçinde domates, patates ve turşu bulunuyor. Onu da şöyle. Domates koydurmayabilirdim. O gelmedi aklıma. Domates koydurmayabilirdim ya. Bir şey söyleyeceğim. Bence hala çok güzel. Fiyat olarak da yani okey bir fiyat. Ama beni tek doyurmaz. yüz elli lira fiyatı var yetmiş gramın. Arkadaşlar yetmiş gram dürüm yüz elli lira. Ben muhtemelen gramajını yükseltirdim. Yani değil mi? yetmiş var. Aynen. yüz yirmi gram porsiyon falan da var ama yetmiş gramda böyle direkt et dönerin şeyi var. Dürüm olarak falan da var. Bunun da fiyatı yüz elli T L dediğim gibi. Yani biz burada bir dört yüzlük olur muyuz Furkan? Normalde ben olurum. Hani böyle çok aç gelsem ve yesem ben bu kadar olurum. Ama dediğim gibi etinin lezzeti güzel. Ama ben de domates koydurma. Hani patates ve turşu çok okey. Ben de koydurma. Hatta şöyle bir de eli daldırarak etten yemek de istiyorum. Akıyor kankam. Akıyor. Bence gayet iyi de akıyor. Güzel başladık. Eski mekanlardan birine geldik. Nostalji yaptım ama daha bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten lezzetli mekanlar çok bu videoda. Hiçbir yere almayın. Geliyorum. Bunu gördüm. Şimdi Kuş Gözü diye bir mekana geldik kardeşlerim. Burası Tarsuslular, Mersinler, Adanalılar bilir. Tarsus ve Mersin bölgesine ait Kuş Gözü lahmacun var. Hatta bu yaz gittiğimde de videoda da çekmiştim. Ve ben de burayı ilk defa gördüm. İki yıldır varmış. Lan dedim ben buraya ne zamandır gelmiyorum ve nasıl dikkat etmedim diye. Şimdi bak hemen önden Adana şalgamı taneli olsun dedi söyledik. Acılı acısını yanında getirdiler. Hemen turşu ve e, şey de ikram. Bunlar da ikram. Tabii ki şalgam ayrı. Ama şu tane olayını bir saniye ya. Bilir misin Furkan bunu hiç gördün mü daha önce? Şalgam tanesi bu.
Oha, şalgam çok iyi. Çok iyi. Umarım kuş gözü de öyledir. Kütür kütür nasıl canın istedi ama. Değil mi? Eğer hamileysen ve bunu izliyorsan Fırat kardeşini affet güzel kardeşim. Yeğenim olduğunda ona ısmarlarım. Şalgam yemin ederim bizim Adanalı kebapçılardaki gibi, hatta bazılarından da bir tık üstte şalgam diyebilirim. Şalgamı şu an acayip bayıldım ve yükseldim. Onu net söyleyeyim. O zaman sipariş gelince ben de geliyorum. Evet, geldi lahmacunlar. Arkadaşlar koku çok güzel geliyor. Allah'ım ne olur lezzet de öyle olsun. Ya her yeri damlattım ve lezzet de. Ve lezzet de yanıltmadı. Şimdi humusla benim pek aram yok ama şunu söyleyeceğim. Humusu da şöyle göstermek istedim. Fındık lahmacunun yanında humus da gider arkadaşlar ve zaten gösterdik size tereyağıyla falan nasıl şov yapıldığını. Hmm. Hatta batırıp da yiyorlar. Şöyle de yapabiliyorsun lahmacunla. Humusu da tutturmuşlar bu arada. Humus da okey ama dediğim gibi benim pek alakam yok humusla. Burada da tombik ekmeği var. Bununla batırarak yiyorum da bende pek şey yok. Ben şu an lahmacunu gördüğüm için aklım gitti benim. Benim, benim aklım gitti yani. Hmm. Çok güzel tutturmuşlar ya. Bakayım kebap etli var, biberli var, ıspanaklı var, peynirli var. He, ya et sevmiyorsan başka şekilde de var. Ama kuş gözünün olayı budur kardeşlerim ya. Bundan yiyeceğim baba. Bundan yiyeceğim. Şöyle limonu da sıkacağım biraz. Uf. Yağ da damlıyor ki. Bir porsiyonda on tane var. Bir buçuk istersen on beşli var. Ama bir porsiyon kesinlikle doyurucu oluyor. Yani bunu genellikle tabii eti böyle değil. Biraz daha böyle şey, kebapçılarda fındık lahmacun diye aslında denilen bu. Yani biraz daha böyle kıyması az bir şekilde geliyor. Ama bu kuş gözü ve bunun bir küçüğü daha var. Bu tarzlarda işte bizim Adana Mersin bölgesinde popülerdi. Ama son zamanlarda işte çeşitli e, irili ufaklı yemek sayfaları Instagram'da, YouTube'da aşırı paylaştı. Son dönemlerde bayağı popüler oldu arkadaşlar. Hatta yazında gittiğimde çekim yapmıştım ve orada da onu gördüm yani. Gerçekten Çukurova bölgesinden birçok kişi akın akın gelmiş. Hatta şehir dışından gelip de Tarsus'ta yiyen vardı. Abi muazzam ikili. Ben sana söyleyeyim, ben ara ara akar gelirim buraya. Vallahi ara ara akar gelirim ya. Daha önce hiç yemiş miydin Furkan bundan?
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlan kardeşim, bence de yol. Bu arada şu acıdan da bir azıcık böyle acıdan da koyup bir tadına bakmak istiyorum. Şöyle ekledim biraz. Çünkü şey iyi görünüyor. Kıvam.
Aa, gayet güzel. Dur şuradan bir menüden de fiyatları falan sizlere de hemen bir ileteyim kardeşlerim. Dur bakalım ne kadar acaba kuşgözünün fiyatı. Ne yaptık lan, nerelere girdik? Evet, lahmacunlara geldik. on tanesi iki yüz on beş lira. Biberli kuşgözü iki yüz lira. Ispanaklısı iki yüz lira. Peynirlisi iki yüz lira. bir buçuk porsiyonu kebap etlisi de iki yüz doksan lira arkadaşlar. bir buçuk porsiyonu iki yüz on beş. Şimdi oradan şöyle örnek vereceğim arkadaşlar. Adana lahmacunu dediğimiz böyle lahmacun şöyle bir yuvarlak ondan sonra. Onun fiyatı, onda beş tane var. Onun fiyatı iki yüz elli lira. Bunu şimdi iki yüz on beş lira. Ortalama aynı gramajlar ve şeyler var. Hani onun için fiyat aslında okey. Humusun fiyatını da söyleyeyim. Humus tereyağlı yüz kırk, pastırmalı yüz altmış. Humusla ilgili hiçbir fiyat bilgim yok. Ucuz pahalı onunla ilgili bir şey diyemeyeceğim. Bu ortalama. Şalgamın da fiyatına bakalım içeceklerin. Şalgamda ne diyor? Şalgamda kırk lira. Okey. Şalgamda kırk lira. Vallahi güzel başladık. Güzel devam ediyoruz. Diğer taraflarda görüşürüz. Evet, şimdi de küçük eve geldik. Burası da arkadaşlar böyle ev yemeği, pideler, mideler falan o tarz şeyler yapıyor. Levent Çarşı'nın girişinde burası da arkadaşlar. Burada bir tane şey söyledim. Ne onun adı? Fırında makarna. Bir de tavuk kavurma söyledim kardeşlerim. Onlar gelince ben de buradayım. Evet, geldi şöyle tavuk kavurmam. Nasıl görünüyor? Güzel duruyor değil mi? Hmm. Hep benzer şeyleri yiyoruz bazen kanalın içerik gereği ama şimdi bambaşka, farklı yemekler sipariş vereyim dedim. Hmm. Akıyor ha. Şimdi Furkan'la onu da düşünüyorduk siparişler gelirken de. Buranın da fiyatları böyle genel anlamda bazı ürünlerde hani çok pahalı gelmedi. Özellikle böyle bir yer için. Sonra onu düşündüm. Videoda dedim ya biraz böyle tuzlu mekanlar falan gideceğimiz yer. Arkadaşlar demek ki ben önceki senelerde geldiğimde fiyatlar evet dışarıya göre biraz daha pahalıydı ama sanırım bu son zamlar mamlar falan her yer eşitlenmiş yani İstanbul'da. Ben öyle bir kanıya vardım bu arada. O beklediğim aşırı pahalılık yok. Bak net söyleyeyim, o kuş gözü işte yüz elli gram et kullanılıyor. Diğer lahmacundan farkı garnitürü yüzde yirmi, eti yüzde seksen olur onların. Lahmacunların genellikle yüzde yirmi otuz, yüzde yirmi, yüzde otuz et kullanılıyor. iki yüz elli lira falan bekliyordum ben onu. iki yüz on beş lira. Hani tabii ki birçok bölgeye göre pahalı olabilir ama benim dediğim gibi bu değerlendirmelerim şu an İstanbul için böyle orta semtler için falan, bazı semtlerde biraz daha uygun şeyler olabiliyor ama geneli bu şekilde yani. Hemen bunların fiyatını da söyleyeceğim. Hepsini yazmışlar zaten. <laughs> Dur ya, ben hatırlıyorum. Burada bu yazmamış ama. Sanırım tabi bu değişiklik gösteriyor diye yazmamış herhalde ya. Değil mi? Tatlılar falan var. Yok. Söyleyeyim. Bu elli beş, bu da yüz elli beş arkadaşlar. Bu elli beş, bu yüz elli beş. Porsiyon büyük bu arada bunun. Ben fırında makarnayı genellikle yediğimde biraz daha ufak geliyordu ama bunun porsiyon büyüklüğü fena değil. Ama yüz elli küsür lira buna biraz fazla mesela. Bu biraz fazla. Yani bunun bendeki ederi altmış yetmiş lira yani kanka. Ama çok lezzetli.
Onu net söyleyebilirim. O zaman biz gömmeye, yemeye devam ediyoruz. Geliyorum ben. Evet, şimdi Levent Çarşı'da ara sokakta bulunan bir çay ocağına geldim arkadaşlar. Levent Çay Ocağı burası. Burada tost söyledim. İstediğiniz gibi kendiniz böyle yaptırabiliyorsunuz. Yarım ekmeği ya da tost ekmeğini. Ben yarım ekmeği arkadaşlar sucuk, kaşar, domates, acı sos, biber bunların hepsini söyledim. Tabii yanına bir de çay söyledim. İçerisi çok nostaljik. Bak soba mı var. Mükemmel ya. Çok iyi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu Levent'in soğuğu çok beter ha. Bak yemin ederim. Acayip bir ters rüzgar esiyor böyle. Dışarıda bir yerde oturuyorsun. Masaya bir geçiyorsun. Arkadan bir rüzgar vuruyor. Vallahi felç eder. Vallahi felç eder. Riskli, haberiniz olsun. Kışın burada dışarıda oturup bir şeyler içerken dikkatli olun. Çok fena çarpıyor arkadaşlar. Bunda bir not şey düşeyim yani. Dipnot olarak düşeyim. Gelince ben de buradayım. Evet. Şöyle gösterelim tostumuzu. Susamlı. Bu arada severim susamlı ekmek. Şu an kıtır kıtır da görünüyor. Bakalım nasıl çıkacak tadı. Pizza gibi olmuş. Dili damağı yaktık be. Ya şu an tam böyle bir sıkıntıyı söyleyeyim hemen. Sucukları ekmeğin içinde pişirmeye çalışmışlar. O olmuyor. Pişmiyor sucuk o zaman. Hele ki içinde böyle sulandırıcı domates falan filan da var ki ondan sonra ondan dolayı güzelce pişmiyor sucuk. O sıkıntı. Normalde bunu böyle belki sadece kaşar ve tost olsa belki içerisinde sucuk pişebilir. Ama bunu ilk önce arkadaşlar makinenin üstüne koyacaksınız böyle. Size de hani söyleyeyim, aklınızda olsun evde yaparken de. Sucukları önce tost makinesinde şöyle güzelce bir yapın. Ondan sonra pişirin, makineye basın. Orada güzel pişsin, çiğ kalmasın. Sonra içine koyun. on numara beş yıldız olur kardeşlerim. Yoksa böyle çiğ yersiniz. Yani okey. Ezme kötü değil ama çok yükseldim mi? Çok yükselmedim. Onu söyleyeyim. Yani fiyatına göre değerlendirmeyi de yapacağım. Ondan sonra belki uygun fiyatlıdır. Tam fiyat performans çıkar. Ama dediğim gibi buradaki en büyük sıkıntı sadece şu an bu. Ben sucuğun biraz daha böyle pişmesini isterdim kardeşlerim. Yani sucuk şöyle bir güzel yapsan, hatta hatta varsa evde bir tereyağı. Bak bak bak. Ondan sonra tereyağı böyle de tost makinesine atacaksın. O sucukların böyle yağda bırakıyor. Sucuk böyle güzel bir sucuk varsa. Etti mi? Ekmeği bastın kanka. Ekmeği bastın, yağma hepsi geçti mi? Dizdin kaşarları. Hafif bir pul biber seviyorsan.
Çok istiyorsan şöyle yapabilirsin. Attın, sucuk pişti. Varsa bir tane yumurta böyle çırp. Tamam mı? Çırpılmış yumurtayı böyle hafif dök. Onları şöyle bir güzel karıştır. Sonra onun üstüne biraz pul biber kapat. Afiyet bal şeker olsun. İstiyorsan kaşar da koy. Afiyet bal şeker olsun. on numarada lezzeti olur bu arada. on numarada tadı olur. Sabotaj tost da bunun adı olur. Yok la bu atom tost mu oluyordu bu? Ne yapıyordu? Onda salam malam vardı. Sucuk vardı. Pul biber vardı. Kaşar vardı. Bunlar vardı herhalde. Yorumlara yazın da siz, ben böyle hatırlıyorum. Hani salam, sucuk, yumurta, yumurta, kaşar. Bunlar vardı sanırım. Biraz işte duruma göre acı pul biber. Bazıları sos koyuyor. Yani güzel oluyor. Tadı öyle güzel oluyor. Hatta o mekan kapandı mı? Yine bu Etiler tarafında falan böyle, hatta Etiler'in biraz daha iç taraflarında bir mekandan sipariş vermiştik. Oğuzhan Nur'un evine. Ondan sonra arkadaşlar muazzamdı. Sonra o mekan kapattı herhalde. Hatırlamıyorum. Çok güzel yapıyorlardı. Böyle ekmeklerini falan da kendileri yapıyordu. Bayağı bayılıyordum arkadaşlar. Bayağı güzeldi kardeşlerim. O zaman biz buraları bir gömelim. Fiyatları da öğrenip geliyoruz. Evet, tostumuzu yedik, çayımızı içtik. Tostun fiyatı yetmiş beş, çayın fiyatı da yirmi, toplam doksan beş lira. Tostu yapan hanımefendiyle konuştuk. Ben şey belirttim. Sucuğun hani normal makine değil mi dedi. Normalde eşim öyle yapıyor ama ben öyle yapmadım dedi. Hani normalde eşi yapıyormuş hanımefendinin. Onu da belirtelim. Normalde hani sucuk o şekilde de gelmiyormuş. Hanımefendi işte tahmin edememiş öyle olduğunu. Normalde öyle değilmiş arkadaşlar. Onu da belirtelim. Söylemişken onu da düzeltmiş olalım. O zaman kardeşlerim bitmedi. Devam ediyoruz. Haydi yemeğe devam. Evet, şimdi tatlıya geldi sıra. Hacı Bozanoğulları'na geldik. Burada karışık bir porsiyon tabak yaptırdım arkadaşlar. Bir de çay söyledim. Sonra geliyorum. Nasıl ama? Kanalımızın logosunu koydum buraya kardeşlerim. Logo değil yani, benim fotoğrafım. Tatlımız da geldi. Almışken özelliği varken dedim niye kullanmayayım. Burada karışık tatlılarımız da var arkadaşlar. Şöyle bir baklavayla başlayacağım. Ee, çıtırtı geldi. Güzel. Şerbetin ayarı baymayacak şekilde kardeşlerim. Hmm. Bu biraz fazla. Ha, bu, bu bir tık fazla. Ama ben yediklerimizi hemen size söyleyeyim kardeşlerim. Ne olduklarını ya. Bir dakika, baklava, sarma, fıstıklı dolma, bu şöbiyet miydi? Fiyatları şöyle bir baktım. Onları zaten söyleyeceğim de. Değil mi? Şöbiyetin biraz daha şey, şerbeti biraz fazla geldi. Şu sarmadan bir alalım fıstık.
Hmm, ya bunda var ya, şunu söyleyeyim, dondurma on numara olur ha. Dondurmayla falan on numara olur şu. Ve midyede sıra midyeye geliyor. Fırat Sobutay midyeyi kesti. Ağzına atıyor ve mükemmel bir iş. Müko bir iş. Fırat Sabotaj abimden bu arada çikolata ikram etti. Burada çalışan arkadaşlardan bir tanesi beni takip ediyormuş. Abi dedi, bu da benim ikramım olsun dedi. Dedim eyvallah kardeşim benim, sağ ol. Bu arada geldiğimiz bu Hacı Bozan oğulları baklavacı İstanbul'da dört beş tane daha şubesi var ama yani franchise değilmiş. Öyleymiş. Hepsi kendi şubeleriymiş. Yani ortalama bir lezzetler arkadaşlar. Baklava okey, sarma okey. Diğerleri de yani fena değil. Hani kötü de değil ama hani böyle aşırı wow bu falan da değil. Yersen memnun edebilir tatlı sevenleri. Fiyatı da bu karışık tabağın porsiyonu bu tabağın yüz elli lira kardeşim. Çay da yirmi beş lira. Bu da yüz elli lira. Ama baklavanın işte fıstıklı baklava dört dilim yüz altı lira porsiyonu. Cevizlinin seksen sekiz lira. Hani öyle gidiyor. Özel yaprak şöbiyet yüz altmış lira. Hani en pahalısı da o herhalde. Aynen. En pahalı o da üç dilim geliyor. Hani porsiyonlar bu şekilde, ben karışık istedim. Hani hepsinden tadına bakayım, size göstereyim. Hani farklı farklı deneyelim. Sadece baklava ya da işte sadece şöbiyet falan değil de. Ama baklavaya şey yaptım. Hani bir tık daha okeyim yani baklavaya. O zaman biz gömelim. Geliyoruz çıkışa. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Benim için çok keyifli ve lezzetli bir video oldu arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.